Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun geçin oturun şöyle.
Teşekkürler.
Ne içersiniz?
Bir şey almayacağım.
Konuyu biliyorsunuz. O yüzden direkt soracağım. O gece ne oldu? Bakın. Aramızda gizli saklı yok. Ya ben sizin fotoğrafı çektiğinizi, haberi de sizin yaptığınızı biliyorum. O yüzden rahatça konuşun.
Vallahi hocam ben magazinciyim.
Şüphesiz.
Ne gördüysem onu çektim. Tanınmış bilinmiş kişiler objektifimize takılınca basıyoruz deklanşöre. Ekmek paramız bu.
Ben size işinizi sormuyorum, ne gördüğünüzü soruyorum.
İkisi. Yani eşiniz de Ferit Bey. Yan yana sohbet ediyorlardı.
Mekana beraber mi girdiler?
O kadarını bilmiyorum, görmedim. Ben sotadaydım.
Beraber mi çıktılar peki?
Ha yok, eşiniz hanımefendi tek başına ayrıldı mekandan.
Benim o adamla hiçbir ilgim yok. Nasıl böyle bir şeye inanabilirsin?
Peki. Yorduk sizi buraya kadar.
Rica ederim.
Türkan! Türkan! Türkan çık dışarı konuşacağız.
Somer.
Ay Hikmet, kurban olayım sakın bir şey söyleme ne olur, bir olay falan çıkmasın.
Hanım bir müsaade et. Hele bir niyetini öğrenelim. Hadi çekil bakalım. Hadi. Buyur oğlum.
Türkan'la görüşebilir miyim?
Bak yeğenim. Burası benim evim. Türkan da benim kızım. Eğer onun kılına dokunursan, onu üzersen.
Türkan hala benim karım. Üstelik ben onun saçının teline bile zarar gelmesini istemem. Sen ne diyorsun enişte?
Evet, dinliyorum.
Ben soruşturdum. Mekandan beraber çıkmamışsınız.
Soruşturmana gerek bile yoktu. Neyse. Bir şey söylemek istemiyorum.
Türkan, sana inanmam için bana bir şey söyle. Benim sana inanmaya ihtiyacım var. Bak bu dünyanın en büyük yalanı bile olsa benim bunu duymaya ihtiyacım var. O yüzden söyle. Ne olursun. Türkan, ne var bu sessizliğin arkasında? Ne saklıyorsun benden?
Söyleyecek bir şeyim yok. İstediğine inanabilirsin. Umurumda değil artık.
Nasıl yani sen? Sen ne demeye çalışıyorsun? Benim bunu nasıl anlamam gerekiyor? Sen bu yazılanları kabulleniyor musun yani?
Kabul etmiyorum. Artık çok sıkıldım Somer. Sorguya çekilip durmaktan sıkıldım.
Verecek bir cevabın yok çünkü ondan dolayı susuyorsun. Bir skandalla Somer'i hayatından çıkar. Ne güzel değil mi? İstediğini elde ettin. Haklısın.
Somer gider misin?
Gitmiyorum. Gerçeği duyana kadar da gitmeyeceğim.
Somer, hadi evladım seni uyarmıştım.
Kusura bakmayın.
Hikmet, bu çocuk böyle dolup dolup kapımıza mı dayanacak ya?
Özür dilerim enişte.
Önemli değil kızım. Ama bir daha bu şekilde gelirse seni görüştürmem.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.